Hepinize iyi geceler arkadaşlar. Bugün sizlerle her yıldan bu televizyonunuzu daha iyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Kanal D, ATV, Show TV, Star TV, Fox TV, TV8, TRT 1. İstediği kadar daha iyi izleyebilirsiniz arkadaşlar böyle. Bakın bu Kürt kanalınızı şeyler çok güzel pis bir şeylerinizi izlemeyin böyle. Bu Kürt kanalınızı şeylerinizi izlemeyin böyle. Türk kanalınızı izleyin. Türk kanalınızı izleyin böyle. Siz artık da Türksünüz böyle. Türkçe konuşuyorsunuz böyle. O pis kanalınızı şeylerinizi izlemeyin. Kanal T, ATV, Show TV en iyi izleyin. Çok kötü alışkanlık için kesinlikle bundan sonra televizyonunuzu eski bölümünüze şeylerinizi izlemeyin arkadaşlar. Herkes açık televizyonunuzu için açabilirsiniz. Kapalı yok. Açıktı. Açık. Evet. Kanal T, ATV, Show TV, Star TV kanalınızı daha izleyebilirsiniz. Lütfen abone kalmayı unutmayın. YouTube'da yorumlarınızı yazın. Görüşmek üzere.